Ölürsem ağlamayın. Arkamda ağıtlar yapmayın. Geldim, gidiyorum. Geleceksiniz elbet. Öyleyse neden? Neden bu dünyaya verdiniz bu se? Sevindirmeyin onu. Sevilin ve sevin. Düşünmeyin. Yakın beni.
Öpüyorsam ayrılığı gözünden, söküyorsam yüreğimi göğsünden, geçiyorsam gözlerinin içinden, sana olan sevdamdandır bilesin.
Külümü ağaca verin. Ne çıyanlara, ne böceklere. Ölürsem feryat etmeyin. Beni sizi üzmekten eğilen bir başa benzetmeyin. Yani kısacası mecbur etmeyin. Gidiyorum, gideceksiniz. Öyleyse bu dünyaya özenmeniz niye? Yaratın, üretin. Ne yapacağınızı düşünmeyin. Yakın beni. Külümü ya ağaca verin ya da koyun bir kavanoza. Verin beni bir çiçeğe. Ne yılana ne çıyana.
Öpüyorsam ayrılığı gözünden, söküyorsam yüreğimi göğsünden, geçiyorsam gözlerinin içinden, sana olan sevdamdandır bilesin. Geçiyorsam bir çiçeğin özünden, sana olan sevdamdandır bilesin.